Gülşen'de katipcan, Kalkan arkadaşına armağan ediyorum. Umrumda değil yaşamak ölmek canımdan geçerim senden vazgeçmem. Umrumda değil yaşamak ölmek canımdan geçerim senden vazgeçmem. Olur mu bu aşkı bir anda silmek canımdan geçerim senden vazgeçmem Dünya tersine dönse vazgeçmem Gökteki güneş dönse vazgeçmem Sensizlik inan ki ölümden beter Canından geçerim, senden vazgeçmem, senden vazgeçmem. Ölsem vazgeçmem. Mümkün değil ben sensiz yaşamam. Canımdan geçerim, senden vazgeçmem. Dünya tersine dönse vazgeçmem. Gökteki güneş dönse vazgeçmem Sensizlik inan ki ölümden beter Canından geçerim senden vazgeçmem Senden vazgeçmem